Namaz, kul ile Allah arasında yüksek bir nispet, ulvi bir münasebet ve nezih bir hizmettir ki her ruhu celb ve cezbetmek onun şenindendir. Namazın erkanı Futuhat-ı Mekkiye'nin şerh ettiği gibi öyle esrar-ı havidir ki her vicdanın muhabbetini celbetmek namazın şenindendir. Namaz, Halik-i Zülcelal tarafından her 24 saat zarfında tayin edilen vakitlerde manevi huzuruna yapılan bir davettir. Futuhat'ın 69. babında Muhiydin Arabi gerek Futuhat-ı Mekke'nin bu bölümlerinde gerek Tenezzülat adlı eserinde münacat kavramını kullanır ve abdestten namazın nihayetine kadar yapılan ibadetin bütün rükünlerini, manevi anlamlarını açıklar. Münacat kelimesi Hazreti Şeyhülekber'in istilahlarına aşinalığı.